Selamlar. Herkese bir altına hücum videosundan daha e, merhabalar olsun. Şimdi e, burada bu etkinliğin amacı şu. Belirli bir miktarda altın harcarsanız bu harcamanızın karşılığında size Fatih Sultan Mehmet ve Selahattin andacı verebilen bir sandık verir. Bu etkinlik iki ayda bir, daha evvelden ayda bir geliyordu. Şimdi iki ayda bir gelmeye başladı. Bu etkinlik sayesinde Fatih Sultan Mehmet ve Selahattin kahramanlarını elde edebiliyoruz. Bunlar üç yüz bine kadar elde edilebiliyor. üç yüz binden sonrası yok. Mühür elde edilebiliyor. Bu etkinliğin bir diğer önemli tarafı ise gördüğünüz şu sandık. Bunun içerisinden yüklü miktarda ay taşı çıkabiliyor. Şansınız yaver giderse buradan yüklü miktarda altın çıkabiliyor. Bu şekilde bunları görmüş olun. Ayrıyeten de bir de altı yüz bin e, son puandır. Yani altı yüz bin altın harcarsanız eğer bu etkinlik esnasında buradaki ödülleri almış oluyorsunuz. Burada e, gördüğünüz gibi üç yüz prestij önemli prestij basanlar için. Yine buradan bir ay taşı çıkabilen bir sandık ve ekstra olarak da on mühür, on da mistik inci. Bu mistik inciler de kahraman çarkında değerlendirilebiliyor. Kahramanlar elde edebilmek için, denenmesi için gereken bir materyal. Dolayısıyla bu etkinlikte esas amaç bir, belli bir miktarda altın harcayarak bu şartları sağlayabilmek. Peki insanlar bu etkinliği neden seviyor? Çünkü şu yüzden e, bu şeyi aldıktan sonra, sandıklar aldıktan sonra burada görmüş olduğunuz küçük çark kutusunu herkes açıyor. Açtık, geldi ay taşı. Şimdi bu ay taşlarını da değerlendirip e, harabede altın deneniyor. Yani altın vurabildiği için harabede bu deneniyor. Dolayısıyla e, bu etkinlikte esas amaç e, altını elde edebilmeye çalışmak. Çünkü bu sayede bir belli bir puana ulaşılabiliyor ve e, yüksek puan elde edilebiliyor. Şöyle harabe sisteminde bosslar e, çeşit çeşit. İlkin e, gelen boss genellikle gelebilen bir boss. Bu boss'ta e, yani en düşük boss bu. Bu boss'ta oran e, düşüktür ama genellikle de bu boss'ta vuruyor harabeyi. Sonrasında bir üst seviyesi geliyor. En yüksek seviyesi çok nadir gelir. Ama şans eseri en yüksek boss'ta küçük harabede bile olsanız, denerseniz ve başarılı olursanız neredeyse bir büyük harabenin en küçük oranlı altınını vurmuş kadar olursunuz. sekiz yüz K, dokuz yüz K bu civarlarda, yani sekiz yüz bin dokuz yüz bin civarında altın verebiliyor. Küçükte de yüz bin ile dört yüz bin arasında değişebiliyor bu roller. Bu şekilde orta hallisi de işte iki yüz bin ile dört yüz bin arası gibi düşünebilirsiniz.
Bu küçük harabe, bunun büyük harabesi var. Bu da orantılı olarak on katı gibi düşünün yani. Küçükte ne vurabiliyorsanız on katını burada vurabiliyorsunuz. Hatta burada on beş milyon altını bile vurabilen var. Bununla alakalı bir e, parça da videonun içerisinde olacak. Göreceksiniz zaten ne demek istediğimi. Şimdi e, biz başlayalım. Bu ilk boss dediğim gibi. Bundan sonra gelen boss, yani bun, bundan farklı olan ilk boss. Esas bundan sonraki sıralama boss'u yani. E, genellikle de o boss'ta vuruluyor. İşte gördüğünüz gibi zümrüt dev. E, yani buradaki aslında şu yüzde iki üç olarak gözüken boss yüzde e, şey bu zümrüt dev. Devam edelim. Evet, şansa da güzel denk geldi. yüzde üç ila yüzde altı diye yazıyor zaten. Bu boss'u da aynı şekilde vurduğunuzda bundan her türlü altın elde edersiniz. Bundan ve büyük boss'tan. Zümrüt dev var ondan, ondan sonra da galiba onun adı da zümrüt devdi. Şimdi basalım. Şansımıza gelecek mi? Bakalım, o da gelebiliyor. Bazen geliyor. Çok nadiren gelebilen mor renk bir boss. Ondan da e, kesin kez e, altın elde edersiniz. Ama harabede o boss eğer ki bu patlamayı o yaşarsa katledildi. İşte harabe canavarı katledildi şeklinde bir şey gelirse karşınıza bilin ki yüksek oranda bir altın elde edebiliyorsunuz. Bakın burada da iki yüz doksan binler, yüz kırk dört binler, doksan sekiz binler. Bu kestiğimiz boss'tan doksan sekiz bin civarları, yüz bin civarları, iki yüz bin civarları elde edilebiliyor. E, bilginiz olsun. Bir de jackpot'un oranına bağlı olarak da bu orantı değişebiliyor. Gördüğünüz gibi şu anda dört milyon sekiz yüz doksan bin, o sürekli değişiyor da yani yuvarlak hesap beş milyon diyelim. beş milyonun yüzdeseli olarak düşmesi var harabenin. Bir de e, yedi sekiz milyonun yüzdeseli olarak düşmesi var. Ama ben yine de şansımı deniyorum. Harabe etkinliğinin e, yani daha doğrusu altına hücum etkinliğinin temel amacı altın vurup e, bir sonraki etkinlikte de bu etkinliği oynayabilecek altını elde edebilmek. E, zaten e, göstermiş olduğum gibi yani altı yüz bin puanı sağlamışsanız daha fazla ileriye kimse genellikle gitmez. Bilginiz olsun. Bakın burada yine altın vurdu. Evet, gördüğünüz gibi ametist dev geldi. Size söylediğim işte safir, zümrüt ve ametist dev. Bunda da yüzde yüz altın her vurduğumuzda verecek. Ama işte harabe olarak vurursa eğer, yani bu canavarı katledebilirsek yüksek oranlı bir altın gelecektir. Tabi bu çok düşük bir ihtimal. Onu da söylemek gerekir. Böyle bir etkinlik. Altına hücum etkinliği. Yani şurayı iyi bilin. Buradaki esas amaç altına hücum etkinliğinde şurada görmüş olduğunuz aşamaları tamamlamak. Ben beş bin ile on sekiz bini tamamladım. Bu altı yüz bine kadar gidebiliyor. Yapabiliyoruz yani. Şansımıza da vurursa da altın çok çeşitli şekillerde de değerlendirilebilir. Altın Bir şeyin anahtarı gibi düşünün. Etkinliklerde yer değiştirme yapmanız gerektiğinde altın ister. Mesela ne bileyim zar etkinliğinde bazı ücretsiz paketler vardı altın ile alınabilen, orada yine değerlendirebilirsiniz. Veya ne bileyim teknoloji geliştirirken, prestij alırken, işte bu tarz şeylerde veya mavi enerji veya sarı enerji alırken her yerde altın istiyor. Dolayısıyla altın önemli bir şey, kaynak diyeyim. <clears throat> Burada da o puanı karşılamak ve bir sonraki etkinliğe tekrardan birikime başlamak önemli bir faktör. Dolayısıyla harabe etkinliğinde, altına hücum etkinliğinde harabenin denenmesinin sebebi budur. Genellikle bu aralıkta daha fazla denenir ki işte o gereken altını tamamlayıp e, bu puana ulaşıp diğer tüm ödülleri de toplayabilmek adına. Ama esas e, benim için önemli olan kısmı bu sandıktır. E, aynı zamanda bunun adı da yaşayan efsane seçim kutusu. Bunun içeriğinde dediğim gibi işte görüyorsunuz e, Fatih Sultan Mehmet Andacı ve Selahattin Eyyubi Andacı var. Hiç olmayan birileri için bu çok büyük önem, önem taşıyor. Hala bazı insanlar bunun hilalini yükseltmek için de bu etkinliği önemsiyor. Ondan dolayı da önemli bir etkinlik. Bu etkinlik gelmeden önce mutlaka hazırlıklarınızı tamamlayıp altınızı şöyle köşeye ayırmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bu etkinlik genellikle ayın yirmi yedisi yirmi sekizi gibi gelir. E, bu ayda yine yirmi yedisinde geldi. Etkinlik toplamda dört gün falan sürüyor. E, dolayısıyla yani beş gün, dört gün, beş gün sürüyor. Bu etkinlik süresinde e, yine bu altını elde edebiliyorsanız elde etmenizi öneririm. Çünkü etkinlik iki ayda bir geldiği için bir daha geriye dönüp bu ödülleri alma şansımız olmuyor. E, tavsiye ederim. Bilginiz olsun. Şimdi e, kısa ek olarak da bir video daha ekleyeceğim bu videoya. Yine böyle harabenin vurduğu bir e, an e, denk gelecek karşınıza. Bu e, video bana ait değil bu arada. Bunu bir arkadaşım e, bana gönderdi. Hem siz de görmüş olursunuz. Harabe vurunca nasıl vurabiliyor, ne kadar vurabiliyor gibisinden içeriğin içerisinde onu da paylaşacağım. Bilginiz olsun. Evet, e, yine bir harabe etkinliğinin büyük harabe versiyonunun denemesi. Buradan bir e, görmüş olun istedim. Hem bir belki de bir fikir sahibi olursunuz bu şekilde de. Burada da artık arkadaşımın da son yüz bin e, ay taşı kalmış. Bakın yani ortalama beş yüz bin ay taşıyla deneniyor bu e, büyük harabe. Böyle bir görün istedim. Bakın zümrüt, safir geldi şimdi. Bekleyecek biraz. Kendince bir totem uyguluyor.
Gördüğünüz gibi her aşamasında yine. Şimdi ametist geldi. Görülsün diye öyle bir videoyu da eklemiş olacağım. Hem bilinsin yani ne kadar vurulabildiği, ne kadar vurulamadığı gibisinden bir fikriniz olur. Evet. Gördüğünüz gibi on üç milyon dört yüz elli bir bin beş yüz on beş altın vurdu. Bu altın e, küçük harabede ise en fazla bir milyonuna kadar e, vurabildiğini ben görebildim. Bundan daha yükseğini henüz göremedim. E, büyük harabede ise gördüğünüz gibi on üç milyon dört yüz elli vurabiliyorsa on beş milyon da vurabiliyor. on bir, on iki milyon, on milyon gibi altında vurabiliyor. Karışık beş milyon da vurulabiliyor, iki milyon da vuruluyor, üç milyon da vurulabiliyor. Dolayısıyla şansınızı denemenizi tavsiye ederim. İyi bir etkinlik. Altına hücum etkinliği. Bu etkinlikte en fazla harabe denenir. Çünkü o puanı, o altı yüz bin puanı tamamlamak amaçtır esasen. Daha fazlasını vuranlarsa prestij için de, e, bunu kullanabiliyorlar altını yani. Bilginiz olsun. Saygılar, hürmetler. Kendinize iyi bakın.